Farkında mısın? Son günlerde ne kadar da aciz kaldık. Bize ait cümleler kurmaktan. Bırak seni seviyorum demeyi. Bir günaydını bile çok görür olduk birbirimize. Tükenen sevgimiz mi? Yoksa... Yoksa dilimiz mi varmıyor? Ne sen bana iyi misin diyorsun ve ben sana günaydın. Farkında mısın? Ağzımızda bıçak açmıyor. Sebepsiz değil yavan kelimelere başvurmamız. Saçlarını bile taramıyorsun eskisi gibi. Benimse içimden gelmiyor tıraş olmak. Eskiden daha zili çalmadan açardın kapıyı. Kokunu ta aşağılardan duydum derdin. Özledim derdin. Kısar gözlerini, ...ya sen, ya sen derdin. Öylece sarılıp kalırdık kapı eşiğinde. Kaç gecedir koltuğum bir kenarında uyuyup kalıyorum. Öyle arttı ki üstelik son günlerde romatizmalarım. Adeta kar yağıyor geceleri sol zaman. Sana ilaçlarımın yerini korkudan soramıyorum. Ya cevap vermezsen, Ya git kendin al dersem? Korkuyorum işte. Sevginin tükendiğini bilmekten korkuyorum. Dün ilk defa kahvaltı etmişsin beni kaldırmadan. İlk defa çayı dün soğuk ve şekersiz içtim. Kaç zamandır adımla seslenmiyorsun bana. Bir tabloyu meydana getiren iki unsur gibiyiz. Senin vurdum duymazlığını benim aksiliğim tamamlıyor. Sen ayrı odadan kalkıyorsun, ben ta uçtaki odada. Bir suçlu gibi öne eğip başımızı, öylece geçiyoruz yanından birbirimizi. Hiç umursamadan. Yok yok, bu böyle olmayacak. Ya sen aç kıza telefon, ya ben. Bu böyle olmayacak. İstersen oğlanları sen ara. Onlar seni daha bir severler. Kısaca ya ben gideyim ya sen. Belki de bir zaman ayrı kalırsak. Kim bilir belki de özleriz birbirimizi. Bugünleri hiç düşünmeden o oyrat, o pervasızca harcadığımız aşkımıza nasıl muhtaçım şimdi? Nasıl? Bilemezsin. Bir müddet yemeği dışarıda yerim. İlaçlarımı masanın üstüne geceden dizerim. Parmağıma ip bağlarım falan. Ya da istersen ben gideyim. Gideyim de nereye? Galiba... Galiba yaşlanmamalı insan. Suç... Suç erkek veya kadın olmakta değil. Suç dediğim gibi o hoyratça harcadığımız yılların bir bedeli olmalı. Nerede sabahları cama vuran kuşlarımız? Nerede saksıdaki çiçeğin yaprakları? Nerede o sevgimiz? Nerede saygımız? Yok oldu o eski aşkımız. Farkında mısın? Farkında mısın? Artık iki yabancıyız, yürüz. Oh, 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 farkında mısın? Farkında mısın? Artık iki yabancıyız, Dün o filmi seyrederken ağladığını gördüm. Sanma ki fark etmedim. Sanki ikimizin son dönemi. Ne kadar açığa vursak da öfkemizi, gem vuramasak da alışkanlıklarımıza. Demek ki bazı şeylerin çok geç anlaşılıyormuş değeri. Bir ara gözüm takıldı saçlarına karışmış akları. Benimse kış çoktan oturmuştu şakaklarıma. Hatırlar mısın ilk yemeğe çıktığımız günü? ...nasıl da elim ayağıma dolaşmıştı hani, hatırlar mısın bir mecal kalırcasına güldüğünü. Şimdi ise bak, yüreğimiz bir mecal. Dağ başı yalnızlıklarına mahkum ettik birbirimizi. Ne zaman biter bu suskunluğumuz bilmem. Ya bir ölüm anı çığlığıyla. Sahi... ...sahi ben ölürsem ağlar mısın? Bana, bana hiç sorma. Düşünmek bile acıtıyor içimi cam kesi ağrılara gark oluyorum. Hem benim bildiğim önce erkekler ölür. O zaman da sen, o zaman da sen kalacaksın yapayalnız. Ne yapar, ne edersin bu koca şehirde? Kim getir her sabah o çok sevdiğin taze fırın ekmeğini? Kim sular bahçeyi, kim budar yedi verenlerini? Ve kim koyar sen daha uyanmadan yastığına o en güzel gülleri? Zor değil mi? yaşamın en zor tarafı işte. Kolay değil alışkanlıklardan bir an için vazgeçmek. Zaten, zaten benim tek alışkanlığım da sensin. Yok yok, senden vazgeçemem. Zaten benim bildiğim erkekler özür dilemeli ilk. Galiba daha bir yakışıyor seni seviyorum demek erkeğe. Yok yok, bu sabah kalkınca İlk işim sana sarılıp ve hiç yüksünmeden ve kırgınlığı bir yana atıp seni seviyorum demeliyim. Seni seviyorum. Günaydın demeliyim. Günaydın, günaydın bir tanem. Seni çok seviyorum. Canım karım, günaydın. Nerede sabahları cama vuran kuşlarımız? Nerede saksıdaki çiçeğin yaprakları? Nerede o sevgimiz, nerede saygımız Yok oldu o eski aşkımız Farkında mısın, farkında mısın Artık iki yabancıyız oh, oh, oh. Farkında mısın? Artık iki yabancıyız Yine de seni çok seviyorum Ve senden vazgeçemiyorum